Tilki abi ne zaman gelecek Gürcan?
Bilmem. Babam eninde sonunda gelir diyor.
Gittiğinden beri hiç aramadı değil mi? Nasıl yapar bunu bize ya? Nasıl bırakıp gider bizi abi?
Oğlum, bu kadar kızma abine. Duvarlar üstüme geliyor dedi. Nereye baksam Aylin'in hatırası var dedi. Haklı biraz da. Biraz zamana ihtiyacı var.
Peki biz şimdi ne yapacağız abi?
Sabredeceğiz. Abin gelene kadar bekleyeceğiz. Haydi bakalım çocuklar. Kahvaltıya. Hı?
Bir gün gelir seni de sınar hayat, alıp gider elinden son kalan umudunu. Gölgeler hapseder ruhunu yalnızlığa. Unutursun her şeyi, kim olduğunu. Kimse bulamaz, dünya dokunamazdı bize. Kumdanmış kalelerimiz. Ne yeminler etmiştik oysa birbirimize. Hükümsüzmüş sözlerimiz. Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yeniden güler mi kader yüzümüze? Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yoksa yenildik mi gölgelere?
Kimse bulamaz, dünya dokunamazdı bize. Kumdanmış kalelerimiz. Ne yeminler etmiştik oysa birbirimize. Hükümsüzmüş sözlerimiz. Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yeniden güler mi kader yüzümüze? Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yoksa yenildik mi gölgelere?
Böyle bir ömür geçer mi?
Nasıl geçer?
Böyle işte. Yan yana dokunamadan, öpemeden. Ya sıkılırsan, gidersen?
Aşk iki beden arasında yaşanmaz ki. İki kalp arasında yaşanır. Nefesini hissetmek. Kokunu içime çekmek. Yanımda olduğunu bilmek yeter bana. Sonsuza kadar yeter bana. Sonsuza kadar yeter hem de.
E hadi çocuklar, bakın o kadar seviyorsunuz diye makarna yaptım. Lütfen yiyin. Ya o kadar mı lezzetsiz benim yemeklerim? Aa, bak anlıyorum artık. Hı hı. Bu defa çok güzel olmuş ha. Elime sağlık. Zeynep, oğlum. Hadi yavrum, hatırım için. Hadi kırmayın babanızı. Yesene oğlum.
Abi yeter. Kimsenin canı bir şey yemek istemiyor işte, zorlamasana. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaktan da vazgeç artık. Aylin abla öldü. Tilki abi yaşıyor mu belli bile değil. Allah bilir Aylin ablanın acısından kendini bir yerden atmıştır. Biz ne yapıyoruz? Burada oturmuş makarna yiyoruz ya.
Baba ben de kalkabilir miyim?
Aylin öldü evet. Bunun için elimden hiçbir şey gelmiyor oğlum. Tilki, Tilkinin de nerede olduğunu bilmiyorum. Ama her gece yaşadığı acıya yüreği dayanabilsin. Kendini toparlayıp eve dönebilsin diye dua ediyorum. Başka da bir şey gelmiyor elimden. Kalanları korumak, onlara sımsıkı tutunmak zorundayım. Anlıyor musun beni? Ha sen diyorsan ki baba artık yemek yemeyelim, içmeyelim, uyumayalım, çocuklar da ziyan olsun diyorsan bunu yapamam. Bir baba olarak ben görevimi yapmak zorundayım. Sizden vazgeçemem, anladın mı beni? Bunu böyle bil.
Özür dilerim. Çok özür dilerim baba.
Üzülme. Annem şimdi cennette Aylin ablanın yanındadır.
Babam? Babam da orada mıdır?
Evet, oradadır. Babam cennetin buradan daha güzel bir yer olduğunu söyler. Orada herkes çok mutluymuş.
Orada büyük abi gibi kişiler yok muymuş?
Hı hı. Onları oraya sokmazlarmış. Aylin abla orada güvende, merak etme.
Tilki abi nerede peki?
Bilmem.
Aylin ablayı bırakmaz ki o. Ya o da onun peşinden cennete gittiyse?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.